Merhaba değerli arkadaşlarım. Hoş bulduk sizleri kanalımızda. Kanalımız yine yeni bir bölümle sizlerin karşınıza gelmiş. Adını Sen Koy dizisinin iki aşığının güzel görüntülerini sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in yepyeni akılları baştan alan fotoları yayıldı arkadaşlar. Həmin fotolardan görüntüleri sizlere sunuyoruz. Umarız ki çok beğeneceksiniz. Videomuzu beğenirseniz bizlere destek olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Yorum ve fikirleriniz her zaman bizler için çok önemli. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın. Yepyeni videolarla her zaman karşınızda olacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.